Merhaba sevgili Başaklar. Bugün 23 Şubat 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün ağırlığı evinizle ilgili konular ve aile içi ilişkilere vermeye devam edebilirsiniz. Emlak, ev bütçesi, bazı zorunlu harcamalar veya akrabalarla kurulan diyaloglar günün konularından olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 23 Şubat 2014 Pazar, Güneş günündeyiz. Yay burcunda ilerleyen ay sabah erken saatlerde Uranüs'le üçgen açı içerisinde olacak. Güne enerjik, iyimser ve heyecanlı başlayabiliriz. Motivasyonumuz yüksek olacağı için sabah saatlerinde spor yapmak doğru bir seçim olabilir. Gün boyu sosyal etkinlikler, organizasyonlar, seyahat veya iletişim için enerjiler destekleyici olacak. Yurt dışı ile ilgili konular da bugün öne çıkabilir. Bazı sürpriz haberler alabilir, heyecanlı gelişmeler de yaşayabiliriz. Bugün Güneş ve Neptün Balık burcunda birleşecek. Duygusal, hassas ve yaratıcı enerjiler yoğunlaşıyor. Su grubu burçlar daha fazla etki aldıkları için hayal gücü ve sezgileri yükselebilir. Sanat, romantizm, manevi ve ruhsal çalışmalar, yardım faaliyetleri için bugünü değerlendirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.